on beş Temmuz yargısı diye Türkiye'de bir yargı oluştu. Bu aslında yargı falan değil. Bu bir çeşit istiklal mahkemeleri falan neyse bu on beş Temmuz yargısı da maalesef öyle işliyor. İstiklal mahkemelerinde savunma hakkı var mıydı? İstiklal mahkemeleri nasıl ki giyotin gibi çalıştıysa on beş Temmuz yargısı da maalesef giyotin gibi çalışıyor. AK Parti kurulurken AK Parti milletin partisi olarak kuruldu. Ama şu anda parti devletleşmiştir, devlet de partileşmiştir. Bu ülke gerçekten bir hukuk devleti değil. Biz ba- bağımsız, şey, yargının bağımsızlığından söz ediyoruz. Sadece kağıt üzerinde yazıp kendimizi kandırıyoruz. Ne yazık ki e, biz de kendi militan yargımızı oluşturduk. Yani geçmişte kendisi mazlum olan ama bugün gücü eline aldıktan sonra eğer birileri zalim kesilmişse bu korkunç bir şeydir. Şimdi yüz bin kişinin ölümünden, yüz bin kişinin hayatından sorumlu tutulan Abdullah Öcalan eğer çıkacaksa, Türkiye'de cezaevlerinde siyasi olarak bir tek Allah'ın kulunun kalmaması lazım. Şimdi siz yetmiş yaşında, şey seksen yaşında ve tekerlekli sandalyeye bağlı olan en az on tane kronik hastalığı olan Melek İpek'i cezaevinde bırakacaksınız. Ama Abdullah Öcalan'ı serbest bırakacaksınız veya ümit hakkı diye, bilmem ne hakkı diye onu getireceksiniz. Bu, bu yenilir yusulur bir şey değil. Bu kabul edilemez. İltisak kelimesi bizim hiç hukuki hiçbir metnimizde yer almayan, tamamen gayri hukuki, gayri insani bir ifadedir. Böyle bir şey olamaz. Cezalandırılan sadece bu K H K'lılar olmadı. Onların çoluk çocuğu da cezalandırıldı. Şimdi maalesef Türkiye'deki İslami gruplar da, İslami cemaatler de, işte tarikatlar da şimdi kendi menfaatlerine bir halel gelmediği sürece başkalarına yapılan haksızlıkları sineye çekiyorlar. Onları görmemezlikten geliyorlar. Elbette karanlıklar vardır, elbette kış vardır. Kışın sonu bahardır, karanlıkların sonu sabahın aydınlığıdır. Ee, kıyamete kadar devam etmiş bir, bir yanlışlık ve zulüm yoktur. Efendim ben bin dokuz yüz elli dokuz Van doğumluyum. Ee, öğretmen okulu, ardından da İstanbul Üniversitesi Edebiyat Fakültesi mezunuyum. bin dokuz yüz seksen üç yılında mezun olduktan sonra e, akademi dünyasına e, intisap ettim. E, üniversitedeki yıllarımda e, doçentken e, milletvekili adayı olmak üzere bin dokuz yüz doksan dokuz seçimlerinde Doğru Yol Partisi'nden Van milletvekili oldum.
Ee, arkasından e, iki bin bir yılında AK Parti'nin kurucuları arasında e, bulundum. AK Parti'nin e, programını yazan e, on kişilik ekibin içerisinde bulundum. E, yine AK Parti döneminde ilk grup başkan vekili idim. Sonra Kültür Bakanlığı, elli sekizinci hükümette Kültür Bakanı olarak yer aldım. elli dokuzuncu ve altmışıncı hükümetlerde Milli Eğitim Bakanı olarak yer aldım. bin dokuz yüz kırk altıdan sonraki çok partili hayatta en uzun süre Milli Eğitim Bakanlığı yapan kişi oldum ben. Daha sonra iki bin on beş yılında milletvekilliğine adaylığımı koymadım, aday olmadım. O günden beri hem sivil toplumla ilgileniyorum. iki bin on yedide HECEVakfı diye bir vakıf kurdum. Yüzlerce öğrenciye buradan burs veriyoruz. Yüksek öğretim gençliğine yönelik gayet güzel faaliyetler yapıyoruz. Öte taraftan üniversitede siyaset bilimi dersleri veriyorum. Kitap yazıyorum, okuyorum. Bu emeklerin P T T modu dedikleri bir mod var. Pijama, terlik, televizyon. Ben hiçbir zaman o moda kapılmadım. Ve günde on iki saat çalışmaya devam ediyorum. on beş Temmuz yargısı diye Türkiye'de bir yargı oluştu. Bu aslında yargı falan değil. Bu bir çeşit istiklal mahkemeleri falan neyse, bu on beş Temmuz yargısı da maalesef öyle işliyor. İstiklal mahkemelerinde savunma hakkı var mıydı? İstiklal mahkemeleri nasıl ki giyotin gibi çalıştıysa on beş Temmuz yargısı da maalesef giyotin gibi çalışıyor. İnsanlara savunma hakkı vermeden, şunun bunun ve bir amirin efendim bu da şucudur demesiyle, bana göre bu da iltisaklıdır. İltisak kelimesi bizim hiç hukuki hiçbir metnimizde yer almayan, tamamen gayri hukuki, gayri insani bir ifadedir. Böyle bir şey olamaz. Yani bir insanın suçu subuta ermeden, ger- gerçekten o insanların o, o insanların suçlu olduğu ortaya çıkmadan o insanlara ceza verilmez. Ve e, siz sorgusuz sualsız listeler oluşturarak bu insanları attınız. Dediğiniz gibi gidip mahkemelerden beraat edenlere de e, itibar etmediniz, mahkemelere de itibar etmediniz ve o insanlar geri dönemedi, işlerine geri dönemediler. Bu bir tarafa, sizin de ifade ettiğiniz gibi cezalandırılan sadece bu K H K'lılar olmadı. Onların çoluk çocuğu da cezalandırıldı. Malumunuz suçların ferdiliği prensibi var. Adil bir devlet, şefkatli bir devlet. Diyelim ki babası gitti, cezaevine girdi, aç kaldı. Bir insan aç kaldıysa, çaresiz kaldıysa adil devlet, sosyal devlet, hukuk devleti o çocuk, çoluk çocuğa da bakar. Şimdi o K H K'lılar kendisi bu şekilde perişan olduktan başka, onların çoluk çocuğu efendim çeşitli işlere müracaat ediyorlar. Babaları K H K'lıdır diye o insanlar iş, işe alınmıyorlar. Devlet zaten işe almıyor. Özel sektörde de bu insanlar işe alındığı zaman acaba başım belaya girer mi? Acaba ben böyle bir damga yer miyim şeklinde endişeler taşıyorlar. Onun için Ahmet Bey, uzun sözün kısası, ben bunları gayri hukuki buluyorum, antidemokratik buluyorum ve gayri insani olarak buluyorum. Hele hele mahkemeden beraat kararı aldıktan sonra bir insanın görevine iade edilmemesi, ona onun e, kamudaki bütün haklarından mahrumiyetinin devam ettirilmesini ben insani bulmuyorum. Bu ülke gerçekten bir hukuk devleti değil. Biz ba- bağımsız, şey, yargının bağımsızlığından söz ediyoruz. Sadece kağıt üzerinde yazıp kendimizi kandırıyoruz. Bal bal demekle ağız tatlanmaz ki siz akşama kadar kendinize hukuk devleti deyin. Bu ülke demokratik bir devlet deyin. Bu ülke sosyal devlettir deyin. Eğer altta kalanın canı çıkıyorsa, eğer kendisi hapiste olan veyahut da işinden atılan, işsiz güçsüz olan bir aile, onun çocukları perişan oluyorsa, ızdırap çekiyorsa orada sosyal devletten ve şefkat devletinden de söz edemezsiniz. Onun için olağanüstü şartlar ve olağanüstü hal bitmiş olduğuna göre olağanüstü şartlarda yapılan şeylerin bugün tekrar masaya yatırılması, sorgulanması ve masum olan insanların haklarının iade edilmesi gerekiyor. Ben her zaman şunu söylüyorum. Bu on beş Temmuz'daki darbeyi kim planladıysa, efendim kim bunu tahrik ettiyse, kim bunu tertip ettiyse, kim bunu tatbik ettiyse Allah ona, ona ve onlara bin kere bela versin. Bu toplumda iki milyon insanın kanına girdiler. Ve ülkenin birçok meselesinin daha kötü olmasını sonucuna yol açtılar. Gerçek suçlular bulunsun. on beş Temmuz'un failleri kimse, bunların tahrikçileri kimse, tertipçileri kimse, tatbikçileri kimse, onlara gereken cezalar verilsin. Ama e, masum insanların da zayi olmuş, kaybedilmiş, gasp edilmiş olan hakları da iade edilsin. E, insanlık bunu gerektirir, İslamlık bunu gerektirir, hukuk devleti, demokrasi bunu gerektirir. Eğer meseleye insani olarak bakacaksak, hukuk çerçevesinde bakacaksak, suçların kişiselliği prensibi bizim için ölçüdür. Yani babanın işlediği suçtan dolayı oğlunu mahkum edemezsiniz. Kardeşin işlediği suçtan dolayı kardeşini mahkum edemezsiniz. Ve veya onu dolayısıyla da olsa o suçun ortağı yapamazsınız. İslami olarak bakacaksak eğer bu meseleye, Kur'an-ı Kerim'de belki belki on yerde, belki yirmi yerde geçen ve la teziru vaziretin vizra uhra ayeti var. Allah kimsenin hatasından dolayı kimseyi, babanın hatasından dolayı oğlu veya akrabaların hatasından dolayı diğer akrabaları sorumlu tutmuyor. Bakın Ali Kemal bin dokuz yüz yirmi ikide Hürriyet ve İtilaf Partisi'nde, yani Damat Ferit hükümetinde İçişleri Bakanıydı, Dahiliye Nazırıydı. Atatürk'ün talimatıyla Sakallı Nurettin Paşa İstanbul'da bunu yakalattı, getirdi İzmit'e ve linç ettiler. Ali Kemal o gün bugündür işte Atatürk düşmanı, Cumhuriyet düşmanı, Milli Mücadele, Kuvayi Milliye düşmanı olarak bilinir. Bu ne kadar doğrudur, doğru değildir o ayrı bir olay.
Peki bak sonra ne oldu? Ali Kemal'in oğlu Zeki Kuneralp'ı bizim beğenmediğimiz, o bizimkilerin beğenmediği İsmet Paşa bunu getirdi. Ne yaptı? Büyükelçi yaptı. Sonra Zeki Kuneralp'ın oğlu Selim Kuneralp da Dışişleri Teşkilatı'nda büyükelçi oldu ve uzun yıllar son derece başarılı işler yaptılar. Şimdi Atatürk'ün ve İsmet İnönü'nün babalarını linç ettirdiği ve bu Ali, Ali Kemal'in oğlu ve Ali Kemal'in torunu bu ülkede büyükelçi oldular. Ama bugünkü yani Allah diyen, Allah'ın hakkı diyen, efendim ve Hazreti Nuh'un çocuğu babasına iman etmedi. Peygamber de olsa çocuğu babasıyla aynı görüşte, aynı inançta e, olmayabilir e, düşüncesinde olan veya buna inanan, bunu bunu bilen insanlar e, babanın hatasından dolayı veya baba hatalı mıdır değil midir? O ayrı bir olay. Ama hatalı olan babanın hatasından dolayı çocuğunu sorumlu tutmaması gerekiyor. Bu nesilleri bizim kazanmamız gerekiyor. Onlara ümit verilmesi gerekiyor ve onların harcanmaması gerekiyor. Biraz önce bir söyledim, bir daha söyleyeyim. Mahkemeye gidip mahkemeden beraat eden bir insanı mimli halde tutmak insani değil. O zaman siz kendi mahkemelerinize, kendi yargı sisteminize hakaret ediyorsunuz. Onu yok sayıyorsunuz demektir. Bu kabul edilebilir bir şey değil. Bu hukuk devletinin. Eğer bir ülkede hukuk devletinin kendisi de kokusu bile varsa bu konuda kendi yargı sisteminize saygınızın olması lazım. Karşı tarafın hukuksuz davranması, hukuka riayet etmemesi veya hukuku ayaklar altına alması burada mağdur olan kişilerin de hukuksuz davranacağı anlamına gelmez. İki yanlıştan bir doğru çıkmaz hiçbir zaman için. Sonuna kadar mücadele verilmesi gerekiyor. Burada sadece Türkiye'deki yerel mahkemelerde bu iş bitmiyor. Yerel mahkemelerde bütün prosedür tüketildikten sonra Anayasa Mahkemesi'ne bireysel başvuru hakkı var. O tüketildikten sonra Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne başvuru diye bir şey var. Sonuç itibariyle tekrar söylüyorum. Bir yanlışlık yapıldıysa, ki birçok yapılan yanlışlık vardır, ben de buna inanıyorum. Bu yanlışların mağduru olan, bu konuda mazlum olan insanlar bence hukuk zemininde meşruiyet içerisinde sonuna kadar haklarını korumak için mücadelesine devam etmesi gerekiyor. Siyasi partileri anlatacaklar, S T K'ları anlatacaklar. Bugün artık eskisi gibi değil ki medya bizi dinlemiyor. Bugün işte siz bir tane tripod almışsınız, bir YouTube kanalı kurmuşsunuz. İnternetin olduğu çağda artık medya bizi dinlemiyor, kimse bizim sesimizi duymuyor diye bir şey yok. Birçok sosyal mecra alanları var. İnsanlar sesleri buradan duyurabilirler. Ama biz duyuruyoruz ama bizi dinlemiyorlar. Bir kere değil, üç kere değil, beş kere değil, yirmi beş kere duyurmanız lazım. Dünyanın her tarafında hak mücadelesi böyle olur.
Şimdi dindar insan saygı duyulacak insandır. Dindar insan kendi dini için gerekirse dünyasını feda eder. Ama bir de dinci insan dediğimiz bir şey var ki o siyasal İslam'ın karşılığı dinci, dinci Müslümandır. Dinci insanlar da kendi dünyaları için kendi dünyaları için dinlerini gerekirse feda ederler. Siyasetçi ise tepe tepe İslam dinini siyasette kullanırlar. Bürokratsa onu yükselmenin basamakları haline getirirler. Efendim, tüccarsa kendi ticaretinin metaı haline getirir kendi dinini. Dolayısıyla ben hayatım boyunca siyasal İslam'ı tasvip etmedim. Ee, ama dindarların, Allah'tan korkanların, helal haram kavramını bilen insanların günün birinde iş başına gelmesiyle daha önce şikayet edeceği ettiğimiz hukuksuzlukların, haksızlıkların, adaletsizliklerin giderileceğine olan inancı tabii ki ben de paylaşıyordum. Ancak şunu belirteyim. E, maalesef e, biz mesela e, geçmişteki yargıdan çok çektik. Ben mesela Milli Eğitim Bakanlığı esnasında bana yargının yaptığı eza ve cefayı e, efendim Firavun Musa yapmamıştır. Peki ne oldu? Biz geldik şimdi iktidar olduk. İktidarı iyice ele geçirdik. Öyle bir şey olmalıydı ki biz öyle bir yargı sistemi kurmalıydık ki e, gayrimüslimi de, dindarı da, dinsizi de, ateisti de bütün insanlar gerçek manada adaletle muhatap olması, olsalardı. Gerçek adaleti iliklerine kadar hissetmeleri gerekiyordu bizim yönetimimizde. Ama ne oldu şimdi? Ee, maalesef ki maalesef söylüyorum, biz de kendi Kemalist yargı vardı, militan Kemalist yargı vardı. Fakat AK Parti'nin e, özellikle dediğim gibi son on yıllık iktidarında ne yazık ki e, biz de kendi militan yargımızı oluşturduk. E, bağımsız yargı falan artık bana çok masal gibi geliyor. Maalesef yok böyle bir şey. E, olup bitenleri hepimiz görüyoruz. Ve e, şey adına da üzülüyorum ben. Yani muhafazakarlık adına. Çünkü İslam dininin, yani İslam'ın ve İslamcılığın kullanılması da bu işin farklı bir boyutu. E, herhangi bir sıradan insanlar her şeyi yapabilirler. Ama sabahtan akşama kadar Allah, e, Muhammed, ayet, hadis, din, iman, Allah, Kur'an, kitap diyen insanların bu tür yanlışlıkların içerisinde olması İslamiyet'e de çok büyük bir zarar veriyor. Sadece Müslümanlara zarar vermiyor. İslamiyet'in bizatihi kendisine de zarar veriyor maalesef. Efendim Seyyid Şerif Cürcani ki Timur zamanında yaşamış, allame vasfı taşıyan bir alimdir. Talebelerine şunu soruyor. Diyor ki siz Müslüman ve zalim bir hükümdar mı istersiniz? Yoksa kafir ve adil bir hükümdar mı istersiniz? Talebeleri diyorlar ki üstad biz Müslüman ve adil olanını tercih ederiz. Ancak eğer şık bu ikisinden ibaretse biz kafir ve adil olanını isteriz. Devletin dini adalettir. Adalet bozuldu mu tuz bozulmuş demektir. Tuz koktuğu zaman da yapacağınız bir şey yok demektir. Yani geçmişte kendisi mazlum olan, Ama bugün gücü eline aldıktan sonra eğer birileri zalim kesilmişse bu korkunç bir şeydir. Çünkü biliyorsunuz galipken zalim olmamak, mağlupken zelil olmamak aynı zamanda İslami prensiplerdir. Altını çiziyorum. Mağlupken zelil olmayacaksınız. Galipken de zalim olmayacaksınız. İş sizin elinize geçtiği zaman da zalim olmayacaksınız. Kimin hakkı çiğnenirse çiğnensin ona karşı çıkmanız lazım. Hazreti Peygamber'in de içinde olduğu e, Mekke müşrikleri döneminde bir müessese var. Hilful Fudul. Yani bu bir fazilet yemini demektir. Mekke'nin ileri gelenleri Hazreti Peygamber'in de içinde bulunduğu bir heyet bir araya geliyor. Diyorlar ki bu toplumda hangi dinden, hangi mezhepten, hangi kabileden olursa olsun bir insana eğer haksızlık yapılırsa biz birleşip onun hakkını geri alacağız diyorlar. Buna Hilful Fudul deniyor. Hazreti Peygamber'e peygamberlik geldikten sonra, yani İslamiyet nazil olduktan sonra sahabeler soruyorlar, ya Resulallah siz bu müessesenin hala arkasında mısınız? Evet diyor. Benim Yahudi, Ermeni veya Rum bir komşum olsa, ona hukuk dışı bir dayatmada bulunulsa, ona haksızlık yapılsa, benim onu savunmam için benim Yahudi, Ermeni veya Rum olmama gerek yok. İnsan olmam yetiyor. Şimdi meşhur Tolstoy'un sözüdür. Eğer acı çekiyorsanız siz canlısınız. Ama başkalarının derdi size acı veriyorsa, başkasına yapılan haksızlık sizin canınızı acıtıyorsa siz o zaman insansınız. Şimdi aynı görüşte olmayabilirsiniz. Aynı dinden, aynı mezhepten de, aynı etnik kökenden de olmayabilirsiniz. Ama hemcinsiniz olan insanlar, yani insan evladı olan kimseler eğer bir hukuksuzluğa maruz kalmışsa, onlara yanlış yapılıyorsa sizin bundan rahatsız olmanız lazım. Sizin bundan canınızın acıması lazım. Şimdi maalesef Türkiye'deki İslami gruplar da, İslami cemaatler de, işte tarikatlar da şimdi kendi menfaatlerine bir halel gelmediği sürece başkalarına yapılan haksızlıkları sineye çekiyorlar. Onları görmemezlikten geliyorlar. Esas toplumun çürümesi budur. Yani bugün eğer e, iktidara gelen muhafazakar bir iktidar dediğiniz gibi devletleşmişse o da korkunç bir şeydir. Bakın AK Parti kurulurken AK Parti milletin partisi olarak kuruldu. Ama şu anda parti devletleşmiştir, devlet de partileşmiştir. Bu facia bu. Biz, bir parti de eğer devlet partisi oldu mu kendi sonunu hazırlamış demektir. Bunu AK Parti'nin ileri gelenlerinin şapkayı önlerine alıp düşünmesi lazım. Son yayınlanan rakamlara göre Türkiye'de aşağı yukarı yetmiş bin P K K'lı öldürülmüş. Yani bunlar bizimkiler etkisiz hale getirilmiş diyor.
Buna sivil ölümleri dolayısıyla olanları ilave ederseniz yüz bin kişi. Şimdi yüz bin kişinin ölümünden, yüz bin kişinin hayatından sorumlu tutulan Abdullah Öcalan eğer çıkacaksa, Türkiye'de cezaevlerinde siyasi olarak bir tek Allah'ın kulunun kalmaması lazım. Şimdi siz yetmiş yaşında, şey seksen yaşında ve tekerlekli sandalyeye bağlı olan en az on tane kronik hastalığı olan Melek İpek'i cezaevinde bırakacaksınız. Ama Abdullah Öcalan'ı serbest bırakacaksınız veya ümit hakkı diye, bilmem ne hakkı diye onu getireceksiniz. Bu, bu yenilir yusulur bir şey değil. Bu kabul edilemez. Şimdi dünyanın her tarafında e, belli zamanlarda on iki Eylül döneminde bile iki milyon altı yüz bin insan fişlendi, işlendi, bilmem ne edildi. Fakat gün geldi, bu kıyamete kadar devam etmez. Bunun bir süresi var. Türkiye'de suça bizatihi bulaşmamış insanların mutlak surette özgürlüklerine kavuşması lazım. İşte bu yok iltisaktır, yok falandır filandır gibi hukukta yeri olmayan, sonradan uydurulan e, gerekçelerle içeri atılan insanların özellikle e, hürriyetine kavuşması lazım. Gerçek manada adalet yöneten içinde lazım, yönetilen içinde lazım. Bu kimseyi rahatsız etmez, etmemeli. Böyle bir ülke çok daha yaşanır bir ülkedir. Yönetilmesi en zor ülke gayri memnunu fazla olan ülkedir. Eğer bir ülkede gayri memnun fazlaysa o ülkede maalesef ki maalesef e, hayat kolay olmaz. Bakın Türkiye'de eğer e, cid, Türkiye'deki milyonlarca Kürt gayri memnunsa, milyonlarca Alevi gayri memnunsa veya şu veya bu gerekçeden dolayı hapislere tıkılmış, K H K'larla atılmış, onların çoluğu çocuğuyla beraber milyonlarca insan eğer gayri memnunsa, ekonomik şartlardan dolayı, maddi sıkıntılardan dolayı milyonlarca insan gayrimemnunsa o ülkede huzurdan söz edemezsiniz. O ülkede efendim barış içerisinde yaşamak çok daha zor olur. Dolayısıyla bunların hepsinin aklı selimle düşünülmesi lazım. Maalesef bu konularda yöneticilerimizin duyguları aklının önündedir. Eğer bir ülkede ülkeyi yönetenler duygularını akıllarının önüne geçirirlerse kendilerini de o ülkeyi de felakete sürüklerler. Yöneten insanlar akıllarını duygularının önüne geçirmesi lazım. Tabii Kürt sorunu var mıdır diye bir soru sorulması bile Kürt sorunun var olduğunu gösteriyor. Gündüz ortasında gözünü kapatanlar sadece kendilerine gece yaparlar ve gün ışımaya devam eder. Tabii ki Kürt sorunu diye bir sorun vardır. Peki bunun olup olmadığını kime sormak lazım? Kürtlere sormak lazım. Türkiye'de yaşayan yirmi yirmi beş milyon Kürt'e sorduğunuz zaman bunun yüzde doksan beşi evet böyle bir problem var ve bu problem mutlaka çözülmelidir şeklinde size cevap verir.
Peki bugünkü yol ve yöntemleri doğru buluyor muyum? Elbette doğru bulmuyorum. Türkiye'de Kürt sorunun çözümü demokratikleşmeden geçer. Mesela Kuzey Irak'taki Kürtlerin, daha doğrusu Irak'taki Kürtlerin yüzde doksan beşi Kuzey Irak dediğimiz bölgede, Erbil, Süleymaniye, Dohuk, işte Halepçe dediğimiz bölgede yaşıyor. Orada bir federatif yapı oluşturuldu, özerk bir bölge oluşturuldu. Bu Irak için geçerli bir model olabilir ama Türkiye için geçerli bir model olmaz. Çünkü Türkiye'deki Kürt nüfusun üçte ikisi ülkenin batısında yaşıyor. Dolayısıyla Türkiye'deki Kürt meselesinin çözümü gerçek manada bir hukuk devleti ve demokratikleşmeden geçer. Eğer e, içinde bulunduğunuz odada herkesin nefes, rahat nefes alabileceği kadar oksijen varsa kimsenin burnuna oksijen tüpü dayamanıza gerek yok. Yani Türkiye'de e, eğer gerçek manada bir hukuk devleti olursa, gerçek manada bir demokrasi olursa, insan hakları gerçek anlamda hayata geçirilirse, düşünce ve düşünceyi ifade etme özgürlüğü olursa, hür basın olursa, ötekine saygın, saygı diye bir şey olursa, Kürt meselesi de diye bir mesele kalmaz. Kürtler yaşamaya devam eder. Bu ülkenin asli bir unsuru olarak bu memleketin kiracıları, göçmenleri değil, sahiplerinden biri olarak hayatlarını sürdürmeye devam ederler. Ve böyle bir sıkıntı da kalmaz. Ama Kürt meselesinde bu yaşanan gelgitler, sabah böyle, akşam böyle şeklindeki politikalar e, maalesef bu işin e, cılkını çıkardı ve ben bu, e, bu tavrı ve çözüm e, yöntemlerini doğru bulmuyorum. Sayın Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan hem de Devlet Bahçeli, yani Cumhur İttifakı'nın iki bileşeni ve iki lideri o kadar çok zikzaklar çizdiler ki, dolayısıyla bu, bu saatten sonra söylediklerine açıkçası güvenemiyorum, itimat edemiyorum. Sayın Bahçeli bir mey tuttuğu meydanlarda efendim ip attı, bunu alın asın dedi. Daha düne kadar efendim e, DEM Parti derhal kapatılmalıdır dedi. Eğer kapanmıyorsa Anayasa Mahkemesi kapanmalıdır dedi. Bunları diyen Bahçeli şimdi de efendim çıkıp diyor ki bu e, şimdi Abdullah Öcalan gelsin, işte umut hakkından yararlansın, mecliste konuşsun falan. Doğrusunu isterseniz ben tabii Türkiye'de bir barış olsun mu? Evet. Kürt meselesi çözülsün mü? Evet. Türklerin ve Kürtlerin bin yıllık kardeşliğinin devam etmesi gerekiyor mu? Evet. Yüzde yüz evet. Tereddütsüz evet. Ancak Abdullah Öcalan gelsin, yani bu P K K'nın terör örgütünün lideri Abdullah Öcalan gelsin, mecliste konuşsun. Ama diyelim ki ona sempati duyan Selahattin Demirtaş hapiste çürümeye devam etsin.
E, efendim Ahmet Türk ona sempati duyduğu için e, e, alınsın belediyeden, yani e, azledilsin, yerine kayyım tayin edilsin veya Akdeniz Belediye Başkanı azledilsin, yerine kayyım tayin edilsin. E, fakat e, bu terör örgütünün lideri e, çıksın hapishaneden, gelsin mecliste konuşsun. E, bunları çok tutarlı bulmuyorum. E, Sayın Bahçeli'nin de ve Sayın Erdoğan'ın da bu manada maalesef çok zikzakları var. Bu siyaset kurumuna olan güveni de ortadan kaldırıyor. Bugün kesinlikle olmaz dediğimiz şeyler ertesi gün oluyor. Bugün efendim yapacağız dediğimiz, kesin yapacağız dediğimiz şeyi bakıyorsunuz üç gün sonra unutuyoruz. Ee, bu devlet adamı ciddiyetiyle veya e, siyaset kurumunun güvenilirliğiyle maalesef bağdaşmayan şeylerdir. Onun için e, ben böyle somut adımlar görmedikçe, ete kemiğe bürünen bir şey görmedikçe bunu çok e, ne yazık ki ciddiye alamıyorum. Hayatımın hiçbir döneminde e, karamsar olmadım ve e, karamsarlığın ruhuma hakim olmasına müsaade etmedim. E, Ben çünkü Allah'tan ümidini kesmeyen bir kulum. Çünkü Allah'tan ümidinizi keserseniz siz o zaman kulluğunuzda da sıkıntı var demektir. Elbette karanlıklar vardır, elbette kış vardır. Kışın sonu bahardır, karanlıkların sonu sabahın aydınlığıdır. E, kıyamete kadar devam etmiş bir, bir yanlışlık ve zulüm yoktur. Ben e, bizim ülkemizin de hukuk açısından, e, insan hakları açısından, özellikle demokrasi açısından daha iyi günler göreceğine şahsen inanıyorum ve bu inancımı sürdürmek istiyorum. Efendim tek dediğim gibi yani e, ister K H K'lı ister şu veya bu şekilde mağdur olmuş insanlar hukuk içerisinde meşruiyet zemininde illegaliteye kaçmadan, şiddete bulaşmadan, yeni bir yanlışa tevessül etmeden hukuk zemininde haklarını aramaları gerekiyor. Bundan başka yeryüzünde henüz bulunmuş bir yol ve yöntem yok.